Denizli İnovasyon Derneği DİDER S T K'ları sağlamış olduğu katkılardan dolayı Pamukkale T V'yi ziyaret gerçekleştirdi. DİDER yönetimi Gelin Konuşalım programının yapımcısı ve sunucusu Mehmet İhsan Karabay'a plaket sundu.
Denizli İnovasyon Derneği DİDER yönetimi S T K'lara sağlamış olduğu katkılardan dolayı Pamukkale T V'ye bir ziyaret gerçekleştirdi. Dernek adına ziyarette bulunan Adnan Doğan, Hüseyin Onurlu ve Demet Seher Kayan, Pamukkale T V'de yayınlanan Gelin Konuşalım programının yapımcısı ve sunucusu Mehmet İhsan Karabay'a teşekkür ederek bir plaket sundu. Ziyarette Pamukkale T V yönetimine ve Gelin Konuşalım program ekibine teşekkür eden dernek yönetimi desteklerinin devamını beklediklerini dile getirdi. Sunucu Karabay ise nazik ziyaretlerinden dolayı Dider'e teşekkür ederken desteklerin devam edeceğini aktardı.
Ya ben çok gülüyorum. Zaten çok emek vermenize gerek yok.
Çay içiyoruz sadece.
Aynı zamanda hem iade ziyaret hem teşekkür ziyaretleri hem de bir hatıra kalsın bizden eee anlamında. Bundan
Ama Hüseyin şöyle bir şey, e, sen hep böyle sonra geliyorsun. Sen e, benim konuştuğum zamanlara denk gelmiyorsun.
Türk